Merhaba, sizlere ELTA İngilizce sınavlarını tanıtacağım. Öğrenilen bilginin ölçme ve değerlendirilmesinin yapılması her zaman gerekmektedir. Bu ölçme değerlendirmede esas alınan dinleme, okuma, yazma ve konuşma becerileridir. Tüm bu beceriler içerisinde ayrıca bir dil bilgisi ölçümü bulunmamaktadır. ELTA sınavları CEFR'da olduğu gibi hangi kitapların kullanıldığı, hangi eğitim tekniği ile öğrenimin sağlandığı gibi detaylarla değil, tarafsız ve bir yayın kuruluşuna bağlı kalmadan belirli bir süreçte öğrencilerin ulaşması beklenen standartları değerlendirmek, nasıl daha iyi öğrenilebileceği ve daha iyi yapabileceğini gösterebilmek için meydana getirilmiştir. Değerlendirme sonuçlarına göre öğretmene, öğrencinin öğrenme süreci hakkında geri bildirim vermek için tüm okuldaki öğrencilerin eğitimde eşitlik ilkesine bağlı kalarak okulda okuyan her öğrencinin bunlardan faydalanmasını sağlamak üzere meydana getirilmiş bağımsız bir İngilizce ölçme değerlendirme kuruluşudur. Sınavlarımız okullar için ilkokul, ortaokul, lise ayrıca da yetişkinler olmak üzere bölümlenmiştir. İlkokul 2. sınıftan itibaren başlamaktadır. Sırasıyla Beginner Level, Nova, A1 Level, Rookie, A2 Level, Speedy olarak adlandırılmıştır. İlkokul düzeyinde çocuklara dili sevdirmek için sınavlarda animasyon çizimli daha çok görsel kullanılmıştır. Ortaokul düzeyinde ise A1 Level Alpha, A2 Level Sprint, B1 Level Victory olarak adlandırılmıştır. Bu düzeydeki öğrenciler için sınavda yaşlarına göre tercih edilmiş reel görsellere yer verilmiştir. Lise düzeyinde ise A1 Level Login, A2 Level Social, B1 Level Connect, B2 Level Connect Exit olarak adlandırılmıştır. Bu seviyedeki öğrenciler biraz daha akademik yaklaşımlarla değerlendirilmektedir. Tüm sınavlarımızın en büyük özelliği 21. yüzyıl gençliği göz önünde bulundurularak görselliğe önem verilmesi, dinleme bölümlerinde ise sadece ses değil, ses efektleriyle zenginleştirilmiş olması öğrencilerin daha çok ilgisini ve beğenisini kazanmıştır. ELTA bir Progress sınavıdır. Öğrencilere okul başladığı andan itibaren ilk Efficiency sınavı ile dinleme, okuma ve yazma becerileri ölçümlenip değerlendirilerek öğrencinin hangi bilgilerle sınıfta yer aldığı gözlemlenir.
Bu sonuçları aynı zamanda öğretmenler için genel rapor olarak sunar. Bu sayede öğretmen sınıf genelinde hangi konularda eksiklik olduğunu, hangi becerilerde eksik olduğunu ve hangi öğrencilere destek olunması gerektiğini bilir. Bu bilgilerle öğretmen sınıfı homojen hale getirebilir. Birinci dönem sonunda ise ilk dönemde öğrendiği konulara göre tekrar dinleme, okuma ve yazma becerileri ölçümlenip değerlendirilir. Öğrenciler de sonuç raporunda yer alan beceriler arası yönlendirmelere ve kare kodu okuttuğunda karşısına çıkan eksik bilgilerini tamamlamak adına binlerce video arasından kendisi için seçilmiş içeriklere ulaşarak bilgilerini online sistem üzerinden tamamlar. İkinci dönem sonunda okulun tercihine göre 3 beceri ölçümü yapıldıktan sonra yabancı eğitmenler tarafından uygulanacak olan konuşma becerisi de ölçümlenebilmektedir. Bu ölçümde izole bir sınıf ya da odada değerlendirme yapılır. Bir önceki sınavda olduğu gibi öğrenciler sınav sonucunda kendilerine gönderilen raporda tüm gelişimlerini, eksik kalan bilgilerini videoları izleyerek tamamlayabilirler. ELTA sınavları nasıl uygulanır? Öncelikle okulunuzda öğrenim gören öğrenci listenizi Excel dosyası halinde adı, soyadı, okul numarası, cinsiyeti, sınıf ve şube bilgilerini merkezimize ya da sizinle ilgilenen bayimiz aracılığı ile ulaştırmanız gerekir. Bu bilgiler sonrasında ELTA sınavları yapılacak okulların tercihine göre 3 farklı şekilde sınav uygulanmaktadır. Paper Based sınavlar. Yıl boyunca uygulanacak tüm sınavlar sınav tarihi öncesinde her öğrenci için ayrı ayrı hazırlanmış, üzerinde kişisel bilgileri bulunan optik formlarla beraber renkli kitapçıklar sınıfa özel olarak paketlenmiş bir şekilde okulunuza ulaştırılarak gerçekleştirilir. Sınav öncesi okulunuzda dinleme yapılabilmesi için akıllı tahtadan ya da farklı bir ses düzeniyle deneme yapılması doğru olur. Online sınavlar. Merkezimize göndermiş olduğunuz öğrenci listeleri sisteme kaydedilir. Okulunuzun imkanları dahilinde yapılacaksa bilgisayar laboratuvarı uygulama için idealdir. İstenirse bizlerin temin edeceği tablet aracılığıyla da yapılabilmektedir. Öğrencilerin online sınava giriş sağlayabilmesi için her öğrenci adına düzenlenmiş sınav giriş kodları yetkili kişiye ulaştırılmaktadır.
Offline sınavlar. İnternet bağlantısı yeterli olmayan okullarımızda bayilerimiz aracılığı ile tabletlere yüklenmiş olan sınavlar hiçbir internet bağlantısına ihtiyaç duymadan öğrenciye özel oluşturulan kare kodu tabletin kamerasına bir kez okutmasıyla hemen başlamaktadır. Sınav sonunda ise uygulama yapılan tabletler merkezimize ulaştırılır. Bu temel sınavlar haricinde okulunuzun tercihine göre Kasım ve Mart aylarında da ara sınavlar yapılabilmektedir. Bu sınavlar okuma ve yazma olarak yapılır. Ara tatil notları için güvenilir sonuçlar ve raporlar sunmuş olursunuz. Placement testler. ELTA sınavları arasında okulların tercih edebileceği diğer bir seçenek ise seviye belirleme sınavlarıdır. Dinleme, okuma ve yazma becerilerini ölçümler. Farklı becerilerde her bir seviye için sorular bulunur. Bu sınavlar ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere farklılık gösterir. İlkokul seviyesinde tek bir sınavla Starter, A1, A2 ve B1 seviyeleri ölçümlenirken ortaokulda A1, A2, B1 ve B2 seviyeleri, lise düzeyinde ise A1, A2, B1, B2 ve C1, C2 seviyeleri arasında ölçümleme yapılır. Sınav sonuç raporunda ise kazanımları, becerileri ve seviyesine göre kaç puan aldığı gösterilmektedir. Seviye sınıfları ya da bursluluk için tüm yaş gruplarını uygulayabileceğiniz CEFR uyumlu bir sınav türüdür. ELTA Management System. ELTA sınavlarının en önemli özelliklerinden biri de detaylı raporlama sistemidir. Her sınav sonrası öğretmenler kendi öğrencilerini app.eltaexams.com adresinden şifreleriyle giriş yaparak öğrencilerinin durumlarını her an kontrol edebilirler. Öğretmenler sınıf genel raporu ile öğrettiği konulardan hangi kazanım ve becerileri tekrarlaması gerektiğini ve homojen sınıf oluşumu için neler yapması gerektiğini gözlemleyebilir. Okul zümre başkanlarımız ise tüm okulun genel durumunu karşılaştırabilir. Bu karşılaştırmalar şubeler arası becerilere göre değerlendirme, sınıflar arası becerilere göre değerlendirme ve kazanım raporlarına göre anlaşılamayan konuları seçtikten sonra farklı şubelerde yer alan öğrencileri bir araya getirerek ek ders verilmesini sağlar. Bu etüt derslerine katılım sağlayan öğrencilerin yoklamalarını da bu sistem üzerinden kontrol edebilirsiniz. Tüm bu çalışmalar sonunda ise sizlere Türkiye genel raporu sunulmaktadır. Tercih ettiğiniz sınavda ülke genelinde puan olarak okulunuzun nerede olduğunu, hangi kazanımlarda güçlü ve zayıf yönlerinizin olduğunu, hatta hangi becerilerde daha dikkatli olmanız gerektiğini ya da kitap seçiminizde hangi becerileri göz önünde bulundurmanız gerektiğini bu sınavlar sayesinde öğrenebilirsiniz. Sertifikasyon.
Her öğrenci yıl sonunda CEFR uyumluluğu olan ELTA sınavlarına katılım sertifikası almaktadır. Bu sertifika yıl boyunca yapılan tüm çalışmalar neticesinde seviyesine göre hangi becerilerde durumunun ne olduğunu gösterir. Ayrıca okul birincilerine sürpriz motivasyon ödülleri tarafımızdan gönderilmektedir. ELTA ölçme ve değerlendirme sınavları ile başarıyı arttırmanız için her türlü desteği sağlamaktayız. Tüm İngilizce kitapları CEFR uyumlu olduğu için belirli bir kitabı ya da hazırlık için farklı bir yayın tercih etmeniz gerekmez. En uygun bütçeyle tüm okulun ELTA sınavlarına katılım sağlayarak değerlendirmenin her öğrenciye eşit olarak uygulanmasını ve her sınav sonrası tarafsız profesyonel bir raporlama sunulmasını, her yıl okulunuzun İngilizce gelişimini takip etmek istiyorsanız ELTA her zaman sizlerle.